Hayatım relax hayatım. Daha az alışveriş dediğimizde daha çok para relax hayatım.
Çek şunu hayatım. Alışveriş yapmayayım diye ne diyorsun?
Ne yapayım yani? Madem eğitim bulmak bilmiyorsun. Ne var ne yok topluyorsun.
Yani ben ihtiyacımız olan şeyleri alıyorum.
Peki geçen alışverişte ne yapmıştın? Raftakilerle birlikte rafları söküp gelmiştin. Poşetten iki tane raf çıktı.
Ne var araya iki laf sıkıştıysa?
Bak abicim, onun bağırdığında her şey biraz bizden çıkacak, tamam mı? Evet, şu an korkulacak bir şey yok. Anneme haber vermediğimiz iyi oldu. O zaten hiçbir şey kalmaz raflarda.
Sen benim anneme alışveriş canavarı mı demek istiyorsun?
Evet diyorum, neyse ki bu arada gözükmüyor.
Merhaba, ben geldim. Anneciğim biz de senden bahsediyorduk. Alacağınız olsun sizin, bana haber vermezsiniz. Her neyse ki kapıcı sizin alışverişe gittim. Söyledi de koştum geldim.
Ulan kapıcı. Unutma hayatım, promosyonluklardan aldırma.
Hayatım bak ne aldım, lastik zinciri.
Niye lastik zinciri aldın ki? Bizim arabamız yok.
Çim biçme makinesi alana lastik zinciri bedava.
Bizim bahçemiz yok ki. Bizim çimimiz bile yok. Apartman katında oturuyoruz, unuttun mu?
Olsun bulursun, nerede olur hayatım. Bak dedim kızım, alana öküz demir bedava.
Aa!
Niye bağırıyorsun evladım?
30 tane öküz demir ne yapacağız biz? Bizim öküzümüz yok ki. Ay bana bir şeyler alıyor.
Sakin ol hayatım, ne oldu sana? Al bakayım şu tansiyon ilacını.
Sonunda yararlı şeyler almaya başladınız.
30 tane çadır alana tansiyon ilacı bedava.
30 tane öküz ne yapacağız? Biz bedevi miyiz?
Damat damat, vakit aldım.
Niye ütü aldın ki? Bizim ütümüz var anneciğim.
Sadece otobanın yanında verdiler.
Ben ne yapacağız?
Kapı koyarlar, Fransız bedava.
Demek bu kapı koluna da para verdiniz.
Evladım o da bedava. Bu işi bize bana kapı kolu veriyorlar.
Oh!
Aa bak bütün eşyaları neyle aldım biliyor musun? Kirlilikle. Hiç kimse alana bu kadar eşya bedava.
Anneciğim bu kirlik ne kadardı?
200 TL.
Biraz pahalı değil mi anneciğim?
Sen nasıl istiyordun?
Demek bu kibrit kutusuyla bu kadar eşya aldınız. Ben de bu promosyonluk kirlitte kendimi yapmaz mıyım?
Hayatım ben çakmak getirdim, bunu yak kendine.
Sağ ol anneciğim. Beni gerçekten çok seviyormuşsun. Al oraya ver bakayım.
Promosyonum ben, promosyon, her şeyi bana soracaksınız. Promosyonum, saksı değil promosyon. Vallahi promosyon. Bak bunu alana bu bıçağı da hediye ediyorlar.
Of! Kefen yanına gidin, kefen yanına. Yanında promosyonluk olarak imam da hediye ediyorlarmış. Ölümünü Bedava olacak.
Aa! Evet, tiyatro filmi.